Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. 3 Ağustos Pazar günü bugün açtım fincanınızı Başaklar. Şöyle görün siz de. Evet, tertemiz duygularınızı ortaya seriyorsunuz. Muhteşem konuşmalar ve görüşmeler olacak sizin adınıza. Tam 3 yazmış. 3 hafta ayın 3'ü ya da 23'ünde bir müjde duyacaksınız. Yollarınız açık Başaklar. Kendinizi koruyup kollayacaksınız. Kaçırmış olduğunuz fırsatları da kendinize doğru tekrardan çevireceksiniz. Çok yorulmuşsunuz bu ara. Çok aşırı kendinizi ya yordunuz ya yoruldunuz. Çok fazla böyle şey olmuş. İçerlemişsiniz bir şeyleri. Köklü bir aileyle bir işbirlikleri yapacaksınız. Köklü bir aileyle köklü bir kazanışlarınız olacak, işbirlikleriniz olacak. Kendi kendinizi huzursuz ediyorsunuz kıskançlıklarla, şüpheciliklerle. Sabrınızla çok çok iyi ilerleyeceksiniz evlilikle alakalı. Hanenize bir rahatlama gelecek. Sizi aydınlığa çıkartacaklar. Zirveye oturmuşsunuz artık böyle bir kasılma zamanı size gelmiş. Ortak kararlar vereceksiniz. Bir yol konusunda gidip gitmemek arasında kararsızsınız. Bir hazırlıklarınız var. Beklediğinize değecek şeyler gözüküyor. Ağzınızdan sanki böyle bir baklaları çıkarttırmaya çalışacak kişiler de var.
Bir bayan sizi çok kızdırmış ama lafıyla ama sözüyle ya yaptığınız bir şeylere nankörlük yaptılar ama bir bayan sizi çok kızdırmış. Halka var orada. Ya bilezikleriniz ya yüzükleriniz çok olacak. Size bağlantı kurmak için ya sevdiğinizden ya da eşinizden bağlantı kurmaya çalışacaklar. Ulaşamayan kişiler var. Çalışmak için eski gücünüz yok. Eski böyle bir şeyiniz yok yani gücünüz, çalışmalarınız yok. Sizi şaşırtacaklar. Bir yere davet edecekler, sizi şaşırtacaklar. Kafanızın almadığı kişilerle görüşmeyeceksiniz. İşinizle alakalı sizle çok rekabet edenler olacak. Sanki dünyaları vaat edecek kişiler var etrafınızda iş olarak ya da farklı konularda da olabilir. Değerlendiremediğiniz bir malınız, mülkünüz ya da kiraya veremediğiniz bir şeyler var sizin. Yani değerlenmiyor, öylece bekliyor. Bir şey de kazandırmıyor. Yıpranmışsınız biraz işiniz konusunda ve sizden uzaklaşmış bir kişi de var ama maddi yönden işleri güçleri rast gitmediği için bu kişi uzaklaşmış sizden. İşi gücü rast gitmeyen, cebi boş olan kişiler aşkı da düşünmez. Yani uzaklaşmasının sebebi bu yüzden. Buradaki bir erkeğe de rahat batmış. Elindeki avucundaki malı, mülkü, parayı başka birilerine harcamış geçmiş.
Yeni işinizin, yeni işe başlama sevincinin kutlamasını yaşayacaksınız. Sevincini yaşayacaksınız. Sizin kadar çileyi çeken olmamış ama anlatırken görmeseniz, onları tanımasanız anlatırken bir şeylere inanacaksınız ama sizin kadar çile çeken olmamış, onlar kendilerini çileli diye anlatıyorlar. Yani çok rahat kişiler şöyle çile çektik, böyle çile çektik. Hiçbir çileyle alakaları yok. Sizin çektiğiniz çilenin şöyle bir ufacık parçasını yaşamamışlar. Sanki böyle bir kulağınızı tutmuşsunuz. Ya kulaklarınıza inanamayacaksınız duyduklarınıza ya da kulağınızda bir ağrı var. Siz birinizden biri eski eşinizle tekrardan nikah masasına oturacaksınız. Birinizden biri, ondan başka gözünüz kimseyi görmüyor. Birazcık zaman geçmiş aradan ama tekrardan o kişiyle nikah masasına oturacaksınız siz. Herkes hatalarını telafisini edecek. Bir telefon görüşmesinden sonra yüreğiniz rahatlayacak sizin. İçiniz rahatlayacak baya baya. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.